İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Guillermo Karamanyan, barış için zaman yok. Ana Katedral'de çocuk resimleri sergisi, Bizim Gözlerimizden Ararat. Doğu Ermenistan Ulusal Meclisi soykırımın inkarını suç sayma önerisini reddetti. yirminci yüzyılın başlarında Ayntap'taki Ermeni pazarı. Gabriel Efendi Noradunkyan, Osmanlı İmparatorluğu'nda bir Ermeni politikacı. Aşot Harutyunyan, bir devlet kuramaz mıyız? Tarihçi Aşot Harutyunyan, A-Doi'ye göre Şuşi. Arşak Fetvacıyan'ın Anisi. Biz Ermeniler bir millet olarak bize şüphe duymadığımız bir kimlik kazandıran son derece çeşitli ve zengin, benzersiz niteliklere sahibiz. Ve bu niteliklerden biri de şüphesiz barışçıl olma arzusudur. Hepimiz tarihi topraklarımızda tek bir halk, tek bir devlet olmak istiyoruz ve nerede olursak olalım cezasız Türklerin gerçekleştirdiği soykırımın mirasçıları olarak barışçıl bir atmosferde aile veya toplum içinde birliğimizi sürdürmeyi istiyoruz. Ancak Ermeni kimliğimizde ısrar edersek vatanımızın görmezden gelemeyeceğimiz talepleri var. Acil, merkezi ve belirleyici talep, milletimize karşı işlenen cezasız soykırım sonucunda Türkiye tarafından ilhak edilen vatana ait her ilin ve Azerbaycan tarafından farklı tarihi, sosyal ve siyasi koşullara rağmen benzer bir prosedürle üst üste işgal edilen iki ilin iade edilmesidir. Gürcistan tarafından işgal edilen Ermeni vilayetini henüz geri alamadığımızı unutmayalım. Gerçeklik doğal olarak içsel arzu ve çabalara galip gelir ve iki bin yirmi beşte Ermeni halkı son derece hassas bir durumdadır. Hatalarımızı ki bunlar çoğu zaman halka karşı işlenen kanlı bir soykırımın sonucu olabilir, kabul etmeli ve tarihin akışına aykırı davrandığımızı ve bir millet olarak Ermeni ulusal çıkarlarına en uygun hedeflere sahip olmadığımızı açıkça anlamalıyız. Bu öz değerlendirme, ayrım gözetmeksizin dünyadaki tüm Ermeniler için gerekli ve zorunludur.
Uzun zamandır beklenen ve bugün imkansız sayılan barışı biz Ermenilerin eski zamanlardan beri yaşadığımız ve büyük güçlerin uluslararası hukuk çerçevesinde yasal çerçevede Ermeni olarak tanıdığı topraklardan birkaç milimetre uzakta elde etmemizi sağlayacak birliğe ve doğru yola doğru bir şekilde bağlanmalıyız. Bu amaçla öncelikle bizi yerli bir halk olarak tanıyan kamusal, yasal haklarımızı anlamalıyız. Bizler İncil'e dayanan yerli ve kadim bir halkız ve tarihi topraklarımızda yaşama hakkına sahibiz. Ve eğer bugün ülkemizin bir parçası Ermeni nüfusuyla dolu değilse, eğer Ermenilerimiz dünyanın her yerinde yaşıyorsa, bu hala cezasız soykırımın kurbanı olmamızdan ve tarihi topraklarımızı gasp eden soykırımcının dünyanın zaten Ermeni ve Ermeni halkına ait saydığı, yani her birimizin malı olan topraklarımızı gasp etmesinden kaynaklanmaktadır. Mevcut haklarımızın ötesinde bin dokuz yüz yirmiden bu yana onlarca ülke tarafından özgür ve bağımsız bir devlet olarak tanındık ve bu tanıma her birinin yasal çerçevesi dahilinde yürürlükte kalmaya devam ediyor. Dahası Ermenistan ve Türkiye Sevr Antlaşması'nı imzalayan tüm ülkelerin ortak rızasıyla sınır belirleme konusunda uluslararası ikili tahkime başvurdu. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz yirmide Amerika Birleşik Devletleri Başkanı uluslararası barışın bir göstergesi olarak ülkemizin, yani Ermenistan'ın batı sınırlarını ve Türkiye'nin doğu sınırlarını belirleyen yargı kararını ilan etti. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, İtalya, İrlanda, İskoçya, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, Güney Afrika, Hindistan, Belçika, Yunanistan, Polonya, Portekiz, Romanya, Japonya, eski Yugoslavya'nın Halef devletleri, eski Çekoslovakya'nın Halef devletleri, İsviçre, Uruguay, Peru, Venezuela, El Salvador, Brezilya, Arjantin ve Türkiye için ilgili ülkelerde doğan bizler bu devletlerin vatandaşları olarak tüm medeni haklara sahibiz ve aynı zamanda bin dokuz yüz yirmide yeniden kurulduğu şekliyle Ermenistan vatandaşıyız. Bu bir görüş değil, uluslararası hukuk tarafından evrensel olarak korunan somut ve hukuki bir olgudur. İkinci olarak bin dokuz yüz yirmide tanınan Ermeni devletimizin o yılın sonunda önemli ölçüde yasa dışı dış müdahaleyle karşı karşıya kaldığını ve bunun da bağımsız bir ülke olarak normal şekilde devam etmesini ve geliştirmesini engellediğini bilmek önemlidir. Gerçekte tüm Batı toprakları Türkiye tarafından işgal edilmiş ve tüm Doğu kısmı Rusya tarafından Sovyetleştirilmiştir.
Üçüncüsü, uluslararası hukuka göre ve yetmiş yılı aşkın süredir bu yasa dışı işgal altındaki Ermeni toprakları üzerinde kendi iradeleriyle egemenlik kuran yeni siyasi ve hukuki aktörler ortaya çıkardı. Onlar aracılığıyla, irade zoruyla vilayetlerimiz para gibi paylaşıldı. Lenin, Kars ve Ardahan'ı Atatürk'e, Stalin ise Ardahan ve Nahçıvan'ı Azerbaycan'a, Cavakhk'ı ise Gürcistan'a verdi. Tüm bu tavizler genel olarak uluslararası kamu hukukunu ihlal ediyor ve tüm vilayetlerini geri alma konusunda meşru bir iddiası olan Ermeni devletine zarar veriyor. Dördüncüsü, yirmi bir Eylül bin dokuz yüz doksan bir tarihinde o dönemde Sovyet Ermenistan liderliği tarafından yönetilen Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin merkez otoritesine bağlı olan ve sistemin çöküşünü gören yirmi dokuz bin yedi yüz kırk üç kilometre karelik topraklarımızın, yani yukarıda belirtildiği gibi işgal edilmiş olan bin dokuz yüz yirmide tanınan Ermenistan devletimiz ne yazık ki dünyaya dönüp ayrılarak yeni bir küçük Ermeni devleti kurmaya çalıştı ki bu devletin adı Ermenistan Cumhuriyeti olarak anılmaktadır. yirmi bir Eylül bin dokuz yüz doksan bir tarihinde kurulan o küçük ve genç Ermeni devleti Türkiye tarafından tamamen işgal edilmiş ve aynı zamanda Azerbaycan ve Gürcistan'a da verilmiş olan bizim tarafımızdan tanınan Büyük Ermenistan'dan farklıdır. Ancak bu liderler açgözlülük ve jeopolitik güçlerin çıkarları doğrultusunda yalnızca fiilen kontrol ettikleri toprakları askıya almayı tercih ettiler ve bu da nihayetinde bize iki devletin çifte yükünü getirdi. Burada mevcut Doğu Ermenistan Cumhuriyeti'nin herhangi bir toprak talebinde bulunma konusunda uluslararası yasal bir hakkı olmadığını belirtmek gerekir. Çünkü bin dokuz yüz yirmide yeni bağımsız bir devlet olarak ülkemizden ayrıldığında şu anda başkalarına ait olan topraklar üzerindeki egemenliğini kaybetmiştir. Aynı zamanda gerçek yasal bin dokuz yüz yirmi Ermeni devletinin varlığını sürdürdüğünü ve bu ülkelerin yasal halefiyeti durumunda tanımalarının yürürlükte kaldığını ve bu nedenle işgal altındaki Ermeni vilayetlerinin mevcut Doğu Ermenistan Cumhuriyeti'nin suçlu olup olmamasına veya bunları iade edememesine bakılmaksızın Ermeni olarak kaldığını vurgulamak önemlidir. Bu, Ermeni ulusal çıkarları adına elitlerin iki bin dört yılında bin dokuz yüz yirmide Boğos Nubar Başkanlığındaki hükümetin halefi olarak iki bin on birde Batı Ermenistan Cumhuriyeti hükümetini kurma çabalarının temelinde yatan gerçeğin temelidir. Bu hükümette Avedis Aharonyan ve dönemin Ermeni Ulusal Delegasyonu'nun diğer önemli liderleri de yer almıştır. Beşincisi, Ermenilerin birinci ve ikinci bağımsızlıklarının da sembolik ve folklorik unsurlar içerdiğini anlamak gerekir. Bu unsurlar elbette ilgi çekicidir ancak olguların ve hukuki tanımlamalarının yanlış yorumlanmasına yol açabilir. Uluslararası hukukta ne birinci ne de ikinci bağımsızlık hiçbir zaman gerçek anlamda ayrı bir varoluşa sahip olmamıştır. bin dokuz yüz yirmide düzinelerce büyük devlet Ermenistan Devleti'ni tanımış ve bin dokuz yüz yirmi birde dünya yirmi dokuz bin yedi yüz kırk üç kilometre karelik bir bölümün ayrı ve yeni bir Ermeni devleti, mevcut Ermenistan Cumhuriyeti'ni oluşturacağını kabul etmiştir. Altıncısı, mevcut başbakanın yönettiği küçük Ermeni topraklarındaki iktidar kullanımından doğan sonuçların siyasi bir analizini yapmak gerekmektedir. Bu lider mevcut küçük Ermeni devletini Rusya, İran, Çin ve Hindistan'ın parçalanmış olduğu ve bazı durumlarda Türkiye ve NATO'nun ilerlemeleri tarafından tehdit edildiği hassas bir jeopolitik arenada Amerika Birleşik Devletleri'ne güçlü yönelimleri olan geleceğin Türkiye yanlısı himayesindeki bir devlet olarak sunmaktadır. Gerçekliğimizi uluslararası kamu hukuku ve jeopolitik gerçeklikler bağlamında algılanmalı ve isteklerimizin aksine barış zamanı değil, uluslararası alanda siyasi ve hukuki gerçekliğimizi anlayarak bir halk olarak yeniden örgütlenme zamanı olduğunu kabul etmeliyiz. İstesek de istemesek de bugün bir ulus olarak uluslararası alanda tanınan iki fiili devlete bölünmüş durumdayız. Ermeni ulusu Ararat ve Masis olmadan yaşayamaz ve yaşayamayacaktır. Yerli Ermeni halkı olarak soykırımcı ve toprak gaspçısı Türkiye ve Azerbaycan'a direnerek diplomatik bağlar, siyasi ve hukuki baskı ve elimizdeki tüm diğer araçlar aracılığıyla tüm Ermeni vilayetlerimizi Ararat dahil geri kazanmayı hedefleyen ulusumuzun yasal halefi olarak Batı Ermenistan Cumhuriyeti etrafında örgütleneceğiz. Ve alternatif dünya en karanlık saatini yaşarken Doğu Ermenistan Başbakanı'nın boyunduruk altına alınmasından yararlanarak bize karşı ilerlemeye devam etmeleri ve duvarlarımızı yıkmaya devam etmeleridir. Tıpkı bugün Filistin'de yaptığı gibi, dün de Artsakh'ta yaptığı gibi. Barış için çabalıyoruz. Ancak ne yazık ki bu konu tek taraflı kararlarımızın ötesinde. Şimdi barış zamanı değil. Gerçeği anlama, güçlerimizi örgütleme, ulusal düzeyde birleşme ve müttefiklerimizle mümkünse uluslararası diplomasi yoluyla karşı karşıya gelerek halkımıza karşı soykırım yapanları ve topraklarımızı işgal edenleri yenmek ve cezalandırmak zamanı.
Düşmanlarımızı yenemezsek şüphesiz halkımıza saldıracaklar. Bu bir görüş değil, bir gerçek. Rüzgar açık, böyle kalmayacak. Ararat Masis yeniden Ermeni olacak ya da Ermenistan yok olacak. Bir şeyden vazgeçerek ne pahasına olursa olsun barışı satın almak çocukça, odaklanmamış, verimsiz ve zararlı bir fikirdir. Dünya çelişkilerle dolu ve bazen barışa ulaşmak için adaletin yeniden tesis edilmesi, kendimizi savunmamız ve gerekirse suçluları zorlamak için mevcut tüm araçlarla saldırmamız gerektiğini kabul etmeliyiz. Bu hedefe ulaştığımızda ve tüm Ermeni vilayetlerimiz yeniden kurulduğunda sürdürülebilir barışı tesis etmek ve dünyadaki tüm Ermenilerin iyiliği için güçlü, özgür, bağımsız ve egemen bir Ermenistan Birleşik Devleti ile mutlu bir gelecek hayal etmek için çalışma zamanı gelecektir. Doktor Guillermo Karamanyan, Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin Arjantin Büyükelçisi. Buenos Aires, iki Ekim iki bin yirmi beş. Kutsal Eçmiyazin Ana Katedrali'nin Madenataran yakınındaki alanda bizim gözlerimizden Ararat başlığı altında muhteşem bir etkinlik düzenlendi. Çocuklar kalplerindeki Ararat'ı farklı renk ve görsellerle sundular. Sergi hem çocuklar hem de katılımcılar için gerçek bir şölene dönüştü. Düzenleyenler ve katılımcılar övgüler aldı. Doğu Ermenistan Ulusal Meclisi iki Ekim'de muhalefetteki Ermenistan grubunun sunduğu ve Ermenilere uygulanan soykırımın inkarını suç saymayı amaçlayan yasa tasarısını ilk okumada reddetti. yirmi altı milletvekili yasa tasarısına evet oyu verirken elli sekiz milletvekili hayır oyu kullandı. iki milletvekili ise çekimser kaldı. Medeni Sözleşme grubunun başkanı Hayk Goncoyan, iktidarın girişimi desteklemeyeceğini daha önce açıklamıştı. Yasa tasarısını sunan Ermenistan grubunun sekreteri Arzıvik Minasyan, para cezalarından özgürlüğün kısıtlanmasına kadar uzanan idari ve cezai yaptırımların öngörüldüğünü belirtti. Ancak iktidardaki milletvekilleri Ceza Kanunu'nun yüz otuz altıncı maddesinin bu tür davalar için zaten geçerli olduğunu hatırlattı. Hükümet de Mayıs ayında yasa tasarısını gereksiz bularak olumsuz görüş bildirmişti.
yirminci yüzyılın başlarında Batı Ermenistan'ın Ayntap şehrinin çarşısı Ermeni yaşamının hareketli merkezlerinden biriydi. Burada Ermeni aileler zengin kültürel ve ekonomik geleneklerini koruyarak el sanatları, ticaret ve yiyecek satışı ile uğraşıyorlardı. Çarşı yalnızca ekonomik açıdan değil, aynı zamanda toplum yaşamında da önemli bir rol oynamış bir buluşma ve yardımlaşma mekanı haline gelmiştir. Fotoğrafta Osmanlı İmparatorluğu'nun bin sekiz yüz elli iki bin dokuz yüz otuz altı yıllarında yaşamış Ermeni devlet adamı Gabriel Efendi Norodukyan görülüyor. bin dokuz yüz sekizde Ticaret Bakanı, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yılları arasında ise Osmanlı İmparatorluğu Dışişleri Bakanı olarak görev yapan Norodukyan, Osmanlı hükümetinde üst düzey görevlerde bulunan nadir Ermeni siyasetçilerden biri olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz on altı yılında bugünkü Doğu Ermenistan'dan daha büyük yaklaşık kırk beş bin kilometre karelik bir alanı kaplayan Kilikya Ermeni Cumhuriyeti Adana'da ilan edildi. Başlangıçta Fransız mandası altındaydı ancak bin dokuz yüz yirmi birde Fransız birliklerinin çekilmesinin ardından savunmasız kaldı ve Türk işgali tarafından yerle bir edildi. Yaklaşık yüz bin Ermeni katledildi ve bir buçuk milyondan fazla Ermeni vatanını terk etmek zorunda kaldı. Yenilginin başlıca nedenleri şunlardı: Fransa'ya ve uluslararası güçlere aşırı güven, yetersiz örgütlenmiş silahlı kuvvetler, uluslararası birliğin eksikliği, Kilikya deneyimi, devlet yapısının müttefikler sayesinde sürdürülemeyeceğini, öz örgütlenmenin, öz savunmanın ve birliğin gerekli olduğunu göstermiştir. Şuşi hakkında bilgi Doi'nin bin dokuz yüz yedi yılındaki Kafkasya'da Ermeni-Türk Çatışması adlı eserine dayanılarak verilmiş ve bazı yorumlar yapılmıştır. Artsakh Sıra Dağları'nda Kirts zirvelerinin eteğinde doğal bir kale olan Şuşi Platosu yükselir ve bu platoya Gala denir. Şuşi ilk kez gören herkesin hayran kaldığı sağlam kayalar üzerine kurulmuş bir şehirdir. Şehrin temelleri Varanda Kralı Şahnazar'ın yardımıyla bin yedi yüz elli iki yılında Panah Han tarafından atılmıştır. Şuşi'den akan iki nehir Gargar Nehri'nin kaynaklarını oluşturur. Şehrin doğu kısmı eğimlidir ve batı kısmı Gavur Gaya kayalıklarıyla yükselir. Ermeniler çoğunlukla yukarı kesimlerde, Türkler ise aşağı kesimlerde yaşamıştır. Şehrin nüfusu yaklaşık otuz üç bin olup bunların on sekiz bini Ermeni, on dört bini Türk ve bini de diğer milletlerdendir. Ermeni bölgesi çeşitli mahallelere ayrılmıştır.
Gavur Gaya Mahallesi, Kazarma, Kamu Ciragat, Maksadan, Hin Hankistaran ve Bağoğlanların Vadiler. Şehrin merkezinde Ermeni pazar yeri olan büyük meydan vardı. Şuşi taşra olarak kabul edilse de Ganzak ve Yerevan'dan daha güzeldi. Ancak sanayi ve ticaret açısından zayıftı, çoğunlukla ipek üretimiyle uğraşıyorlardı. Şehrin üç ana caddesi tiyatro, Agulyants Kilisesi ve kiliselerin, dükkanların ve bir tiyatronun bulunduğu postaneydi. Çatışmalar sonucunda Ermeni mahallelerinin çoğu harabeye dönmüş, Türk mahalleleri ise daha az harabeye dönmüştü. Ermeni banknotlarının yaratıcısı ve ilk Ermeni sulu boya ressamı olan ünlü Ermeni ressam Arşak Fetvacıyan, Ani resimleriyle dikkat çeker. yirminci yüzyılın başlarında Bagratyan sülalesinin başkentindeki kilise ve anıtların birçoğu günümüzde harabe halinde olan yapıların görüntülerini koruyarak yaklaşık otuz sulu boya ve yaklaşık bin beş yüz kara kalem çizim yapmıştır. bin dokuz yüz altıda Viyana'da Ani'nin on beş sulu boya eserinden oluşan bir kartpostal koleksiyonu yayınladı. Sanatçı her taşın ve rengin akrabalığını korumaya çalıştım. Böylece sadece harabe değil, Ani'nin portreleri oldular diye yazmıştır. Fetvacıyan, Ani'nin detaylı bir rekonstrüksiyonunun ve panoramasının çizerek daha büyük ölçekli bir eser hayal etse de bu plan gerçekleşmemişti. Ancak sulu boyaları bin dokuz yüz sekizde Tiflis'te sergilenmiş ve renk uyumu ve mimari hassasiyetleriyle bugün bile etkileyiciliğini koruyarak sanatçının ortaçağ mimarimizin hazinelerini koruma ve sunma konusundaki hayranlığını ve özlemini yansıtmaktadır. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.